Ortalama insanda herhangi bir günde herhangi bir orduya yetecek kadar ihanet, nefret, şiddet ve saçmalık vardır. Ve cinayet konusunda en becerikliler cinayet karşıtı vaaz verenlerdir. Ve nefreti en iyi becerenler sevmeyi vaaz edenlerdir. Ve son olarak savaşı en iyi becerenler barış vaazı verenlerdir. Tanrı'ya vaaz edenlerin Tanrı'ya ihtiyacı var. Barış vaaz edenlerin huzuru yok. Sevgiyi vaaz edenler sevgisizdir. Vaaz verenlerden sakının, bilmişlerden sakının, durmadan kitap okuyanlardan sakının, yoksulluktan nefret edenlerden ya da gurur duyanlardan sakının, övgü göstermekte hızlı davrananlardan sakının, karşılığında övgü beklerler. Sansürlemekte hızlı davrananlardan sakının, bilmedikleri şeylerden korkarlar. Sürekli kalabalıkları arayanlardan sakının, tek başlarına birer hiçtirler. Ortalama erkekten, ortalama kadından sakının, sevgilerinden sakının. Sevgileri vasattır, vasatı aranır dururlar ama nefretleri dahiyanedir. Nefretleri seni, beni, herkesi öldürebilecek kadar dahiyanedir. Yalnızlığı istemezler, yalnızlığı anlamazlar. Kendilerinden farklı her şeyi yok etmeye çalışırlar. Sanat yaratamadıklarından sanatı anlayamazlar. Yaratma başarısızlıklarını dünyanın beceriksizliğine yorarlar. Kendilerini tam sevemedikleri için senin sevgin eksik olduğuna inanır ve senden nefret ederler. Ve nefretleri parlak bir elmas, bir bıçak, bir dağ, bir kaplan, bir baldıran otu gibi mükemmeldir. En usta oldukları sanattır nefret. Henry Charles Bukowski, Kitlelerin Dehası.